Belki Whisper'a yardım edecek bir Buffy beyin fırtınası yapmış olabilirim.
Bu eski evde yaşıyor hayalet kedi. Miyavlama sesleri uyutmuyor beni.
Botlar havada uçuyor, unlar mutfaktan kaçıyor. Burada gece gündüz garip şeyler oluyor. Şapka yok oldu birden Milky ile çok çalışırken. Dondurma kremasını biri aldı ama neden?
Nasıl bu evde bütün gece kalabilirsin? Büyük anne Pina'ya gidebilirsin.
Hayır, çünkü hayalet kedi Whisper. O dost canlısı bir arkadaştır. Nazik ve samimidir. Eğer onu tanırsan duvarların içinden geçmeden duramaz.
Whisper'ın fotoğrafını çektiğinde yalnız kulak ve kuyruk çıkar resimde.